Son dakika gelişmesi: kaza süsü vererek eşini ve çocuğunu öldüren doktor cezaevinde yaşamına son verdi. Samsun'un Bafra ilçesinde otomobilin Kızılırmak Nehri'ne uçtuğu kazada anne ile 3 yaşındaki çocuğu hayatını kaybetmiş. Olaya kaza süsü veren Doktor Serdar Kıyak ise tutuklanmıştı. Bafra Kapalı Cezaevinde yaşamına son verme teşebbüsünde bulunan ve ardından Elazığ Ceza İnfaz Kurumu'na sevk edilen Kıyak burada yaşamına son verdi. Olay 12 Eylül 2025 tarihinde Samsun'un Bafra ilçesi Asarkale mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Doktor Serdar Kıyak'ın kullandığı otomobil yaklaşık 30 metre yükseklikten Kızılırmak Nehri'ne uçtu. Araçtan atlamayı başaran Serdar Kıyak hafif yaralı olarak kurtuldu. Ancak araçta bulunan eşi Gülşah Karaman Kıyak ile 3 yaşındaki çocukları otomobille birlikte suya gömüldü. Samsun Büyükşehir Belediye İtfaiyesi dalgıcı tarafından anne ve çocuğun cansız bedenleri sudan çıkarıldı. Diğer gün anne ve oğlu son yolculuğuna uğurlanmış. Cenaze töreninde baba Serdar Kıyak'ın bebeğinin battaniyesine sarılarak ağlamış ve oğlum diye feryat etmişti. Olayın ardından ekiplerin yaptığı inceleme ve soruşturma neticesinde gözaltına alınan Doktor Serdar Kıyak'ın 16 Eylül 2025 günü çıkarıldığı Bafra Nöbetçi Sulh Ceza Hakimliğince eşe karşı tasarlayarak kasten öldürme ve çocuğa ya da beden veya ruh bakımından kendisini savunamayacak alt soya karşı tasarlayarak kasten öldürme suçlarından tutuklanmasına karar verilmişti. Tutuklanarak Bafra cezaevine gönderilen Kıyak, Elazığ Kapalı Cezaevi İnfaz Kurumu'na sevk edildi. Kıyak Elazığ'daki cezaevinde yaşamına son verdi.